Kayseri'de kar yağışı hayatı olumsuz etkilerken esnaf bu durumdan nasibini aldı mı? Şimdi mikrofonumuzu çarşı esnafına uzatıyoruz. Kar yağışı işlerinizde bir düşüşe neden oldu mu? Müşteri yoğunluğunu nasıl etkiledi?
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii işlerimizde aşağı yukarı %50, %60 şeyler oldu, düşüşler oldu. Yalnız işte karsız da olmuyor. Geçen sene kış yaşamadık. Bu sene de karı gördük, sevindik efendime söyleyeyim ama işlerimizde %50, %60 bayağı bir etkisi oldu yani.
%70 oranında düşüşler oldu. İnsanlar tedirgin oluyor dışarı çıkma konusunda. Alışveriş de yapmıyorlar malum.
Hava koşullarına karşı herhangi bir önlem aldınız mı?
Yani önlem alamayız. <laughs> Bir önlemimiz yok. Müşterinin gelmesini bekliyoruz. Başka bir çaremiz yok.
Birkaç gün etkiledi tabii yani normal satışımızdan. Ama yavaş yavaş toparlıyor inşallah. Yani Erciyes'e kar yağarsa bizim için biraz daha iyi olur. Yani daha turist gelir. Turist geldiğinde de ister istemez satışlarımız artar diye bekliyoruz.
Yağdığı gün oldu. Tabii düşük oldu da yalnız 2 gündür iyi yani.
Kar yağışının hiçbir önemi yok çünkü insanlarda para yok. Ticaret çok düştü. İnsanlarda alım gücü yok. Kar yağışıyla veyahut da yağıp yağması değil meselesi. İnsanlarda para yok kardeşim. Ticaret çok düşük gidiyor şu anda. Çok zayıf bir şekilde hem de. Günde 10 tane adama bakıyorsak şimdi 3 tane adama zor bakıyor. Bu yani.
Vallahi benim işlerde yoğunluk oldu. Yani düşmedi. Kış geldi mi millet durmadan çay istiyor. Hani ben çaycı olarak benim işimi hiç etkilemedi. Daha yoğunlaştı.